Değerli şiir dostları, bu bölümdeki yolculuğumuza halk ozanı Aşık Siyami, Tuğba Baş, Can Yücel ve Ulvi Yörük ile devam edeceğiz. Uyan be kardeşim, derin uykudan, bak gör sömürgenler bağladı bizi. Oturma avare, kalkmak günüdür. Yeter be, bu zillet eyledi bizi. Yeter, ak yurduma karalar geldi. Ayrandan aşağı gayrı ne kaldı? Emperyalizm bizden çok şeyler aldı. Bir kuru çapıta belledi bizi. Nice hayalimiz düş oldu gitti. Nice baharımız kış oldu gitti. Nice canlarımız leş oldu gitti. Dikenler, çalılar daladı bizi. Siyami Özel'im, benim Türkiye'm. Kemiğim, iliğim, canım Türkiye'm. Vatanım, namusum, kanım Türkiye'm. Bağımsızlık aşkı bağladı bizi. Bağımsızlık aşkı bağladı bizi. Gel seninle bir resim yapalım çocuk. Sen ağaç çiz, ben orman. Senin derelerin olsun, benim denizlerim. Sen güneş koy tepelerin ardına, ben gökyüzü. İnsanlar çizelim çocuk. Güzel insanlar. Sevdaları büyük, öfkeleri küçük insanlar. Tombul yanaklı, gülen çocuklar. Şarkı söyleyen kuşlar. Oynaşan kuzular, ötüşen horozlar. Bilmem anlatabildim mi çocuk? Sana bırakabileceğim tek şey var. Umutlar, umutlar. Yerin seni çektiği kadar ağırsın. Kanatların çırpındığı kadar hafif. Kalbinin attığı kadar canlısın. Gözlerinin uzağı gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin. Nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun kaşın gözün, karşındakinin gördüğüdür rengin. Yaşadıklarını kâr sayma, yaşadığın kadar yakınsın sonuna.
Ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme, bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi. Sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer. Ve karşındakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşındaki sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın. Güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat. İşte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşındakini unuttuğun kadar çabuk unutulursun. Çiçek sulandığı kadar güzeldir. Kuşlar ötebildiği kadar sevimli. Bebek ağladığı kadar bebektir. Ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin. Bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin. Sevdiğin kadar sevilirsin. Sanki güneş gibi doğdun bahtıma, ısıttın kalbimi, yaktın be gülüm. Ansızın yerleştin gönül tahtıma, sevdanın tacını taktın be gülüm. Yaşama ümidim, gönül telimdin. Mutluluğa doğru esen yelimdin. Kalbimde çağlayan sevda selimdin. Aşk ile gönlüme aktın be gülüm. Aşkın deryasında derdinle doldum. Sensizlik bağında sarardım, soldum. Hasretinle yandım, bittim, kül oldum. Bana da el gibi baktın be gülüm. Acıyla yalvaran dillere döndüm. Mecnun'un gittiği çöllere döndüm. Dalında kuruyan güllere döndüm. Dünyamı başıma yıktım be gülüm. Sen gittin gideli, kış oldu yazım. Telleri lal oldu, çalmıyor sazım. Her dostum diyene geçmiyor nazım. Sen bile vefasız çıktın be gülüm.
Yüreğimde hala yanıyor közün, çırpınır içimde bir garip hüzün. Zaman kısa, ulvi yorgun, yol uzun. Ne yaptım ki benden bıktın be gülüm? Ne yaptım ki benden bıktın be gülüm?